Merhaba sevgili izleyiciler. Rad suresi 17. bölüm 38. ayet tefsiriyle devam ediyoruz. Müşrikler peygamberin insan üstü varlık olacağını sanıyor. Hazreti Muhammed'in eş ve çocukları olduğu için onun peygamberliğine itiraz ediyorlardı. Oysa Kur'an-ı Kerim beşeri özellikler bakımından peygamberlerin insan üstü varlıklar olmadığını, onların da birer insan olduğunu İbrahim 11, Kehf 110, Fussilet 6. ayetlerde eş ve çocukları bulunmasının peygamber olmaya engel teşkil etmediğini haber vermektedir. Mucizeye gelince o da peygamberin elinde değil, Allah'ın kudretinde olup ancak onun ezeli ilminde belirlediği zaman meydana gelir. Müşriklerin istediği mucizenin hemen gelmemesi onun için hiç gelmeyeceğini göstermez. Allah'ın hikmet ve takdiri onun ne zaman gerçekleşmesini gerektiriyorsa o zaman gerçekleşir. Süreli bir şeyin bir kaydı vardır. Mealindeki cümlede yer alan kayıt kelimesinin ayetteki karşılığı kitaptır. Buradaki kitabı şeriat vahyi olarak anlayıp ayeti Allah'ın takdir ettiği her süre için gönderdiği bir kitap vardır şeklinde yorumlayanlar da olmuştur. 39. ayetin tefsiri. Ana kitap diye tercüme ettiğimiz Ümmül Kitap tamamlaması kitabın anası, kitabın aslı anlamlarında gelir. Müfessirler ana kitaptan maksat levh-i muhafuzdur veya Allah'ın ezeli ilmidir demişlerdir. Bizim tercihimiz ikincisidir. Yani ana kitap Allah'ın ezeli ilmidir. Evrende değişecek veya değişmeyecek olan her şey onun ezeli ilminde mevcuttur. Bu ayet bir önceki ayetin süreli her şeyin bir kaydı vardır mealindeki bölümünü tamamlayıcı mahiyette olup Allah'ın her alanda dilediği değişikliği yapabilecek irade ve kudrete sahip olduğunu ifade etmektedir. Allah'ın yaptığından sorumlu tutulamayacağını bildiren ayet de bu manayı destekler. Enbiya suresi 23. ayette. Bu mealdeki ayetlerle sahabeden bazılarının yaptığı dualardan kaderin dahi bir şekilde değişebileceği sonucunu çıkaranlar olmuştur. Mesela Hazreti Ömer'in Kabe'yi tavaf ederken ağlayarak şu şekilde dua ettiği rivayet edilmiştir. Allah'ım, eğer beni şekavet ehlinden bedbaht yazdıysan beni oradan sil. Saadet ve mağfiret ehli arasına yaz. Çünkü sen dilediğini siler, dilediğini bırakırsın. Ana kitap senin kitabındır, senin katındadır. Evet sevgili izleyiciler, 40. ayetin tefsiriyle devam ediyoruz.
Geleceği haber verilen azap er veya geç mutlaka gelecektir. Hazreti Peygamber bunu görebilir de görmeyebilir de. O müşriklere verilecek cezanın bir kısmına şahit olabilir, bir kısmını da görmeden vefat edebilir. 38. ayette belirtildiği üzere her şeyin takdir ve tayin edilmiş bir zamanı vardır. Zamanı geldiğinde gerçekleşecektir. Nitekim Bedir, Huneyn ve benzeri savaşlarda müşriklerin ileri gelenlerinden birçoğu öldürülmüş. Hazreti Peygamber bu olaylara bizzat şahit olmuş. Vefatından sonraki olaylarda cezalandırılanları ise görememiştir. Peygamberin görevi insanları cezalandırmak veya onların cezalandırıldığını görmek değil. Ne pahasına olursa olsun Allah'ın gönderdiği vahyi insanlara tebliğ etmektir. Hesap sorup ona göre amellerini karşılığını vermek Allah'a aittir. Evet sevgili izleyiciler, 17. bölümümüzü de tamamladık. 18. bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.